Kanalımıza hoş geldiniz. Yine Kayıp Kavimlerin yeni bir videosuyla karşınızdayız. İlk 4 videoda Naki kavmini anlatmıştık. O konuyu sonlandırdık ve sonrasında antik çağlara uzanan bir süreci başlattık. Antik Mısır ve Antik Mısır'da daha çok yoğunluğunu gösteren, yaşanılan bir akım. <clears throat> Gnostisizm ya da diğer adıyla irfancılık, sezgisel ilime dayalı olan bilim, bu gibi isimlerle anılan bir akımdan bahsediyorum. Bu irfancılık akımı tabi Antik Mısır'la başlamıyor. Onun öncesi de var. Öncülleri de var. Fakat literal anlamda, yani edebi, felsefi, dinsel, litürjik anlamlarda ve dahası teolojik anlamda Mısır'la başlatmayı çoğu araştırmacı doğru buluyor. Antik Mısır'la başlatmayı doğru görüyorlar. Ben de bu kanıdayım. Tabii Antik Mısır birçok şeyin kaynağını oluşturuyor. Günümüze kadar uzanan uzun bir gizemcilik süreci. Bugün dahi dünyada ekonomik anlamda, politik anlamda, sosyolojik anlamda, sosyopsikolojik anlamda etkilerini görüyoruz. Gnostisizmin, Gnostik anlayışların, Gnostik felsefenin günümüze yansımalarını, günümüzdeki yaşantılarını yakından takip edebiliyoruz. Efendim, bu Gnostisizm neydi? <clears throat> Karşısında bir agnostisizm var ki kilisenin felsefi, teolojik anlamda altyapısını oluşturuyor. Aquiniaslı Tomaso gibi, Aziz Augustinus gibi önderleri var. Bu literalist, yani orta yol kilisenin önderleri var ve bunlar Gnostisizme savaş açıyorlar. Bunun öncesinde de zaten hemen kilise babası Irenaeus var. Tabiri caizse Gnostisizmi topa tutuyor. Kendince, kendi yordamınca mahkum ediyor. Yani geçersizliğini ortaya koyuyor.
Fakat gerçekten öyle mi? Yani bir tarafın kazanmış olması, galip gelmiş olması diğer tarafın mağlubiyetini tabii onaylar ama haklılık ve haksızlık konusunda bize bir fikir vermez. Bu da tabii göreceli bir kavram. Haklılık ve haksızlık. Kim haklıydı, kim haksızdı? Ya da bunun ötesinde bu literalist kilise bugün Katolik, Ortodoks, Protestan ve diğerlerinden oluşan diriliş felsefesine, testise dayanan kilise kazandı da bu irfancılık, gnostisizm nasıl son buldu, nasıl sonlandırıldı bunu irdeleyeceğiz. Şimdi gnostisizmin eklektik olarak gören bir kavrayış var. Burada bir tanım yapmış kendince Sayın Profesör. İsmini vermiyorum. Antik Mısır Hermetizmini, Antik Yunan ezoterizmini, İbrani geleneklerini, Zerdüştçülüğü ve bazı Doğu geleneklerini, dinlerini, Hristiyanlığı eklektik bir tutumla sentezleyen birçok tarikatın benimsediği mistik felsefeye verilen genel ad demiş. Ama bunu bence tersine çevirmek lazım. Bu aynayı ya da madalyonu tersine çevirip şöyle düşünmek lazım. Acaba bunlar Gnostisizm temelinde yükselmiş ya da eklemlenmiş olamaz mı? Tartışılır. Tabii ki tartışılır. Şimdi bu Gnosis sözcüğü nereden geliyor? Üç tür bilgi var. Üç tür bilgiden biri öğrenimle öğrenilebilir bilgi, yani matesis. Bugünkü matematiğin de adını aldığı fakat genel anlamda öğrenilebilir bilgiyi kasteden bilgi. Ondan sonra ancak çile çekilerek öğrenilebilen bilgi türü patesis var. Ve son olarak da gnosis var. Şimdi Gnosis'in iddiası ne? Bu ilk ikisini dünyevi buluyor. Yani maddeciler kendince, onun karşısında tefekkürcüler var. Bunları yetersiz buluyor ve Gnosis'e, yani sezgiyle ulaşılabilecek olan ilme inanın, daha doğrusu inançtan da öte sezgiyle bu anlayışı kavrayın ki kurtuluşa eresiniz diyor. Biraz daha açıklayalım.
Bilgiyle kurtuluş öğretisi. Bilgi yoluyla insanlığın kurtulabileceğini öğretiyor. Bakın kilisenin tam tersi. Yani literalist kilise Meryem oğlu İsa haça gerildi. Ondan sonra 3. gün ölüler arasından kıyam etti ve göğe yükseldi. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bunun devamı var. Hikaye devam ediyor ve günün birinde gelecek. Ne zaman? Bu sorunun cevabı yok. Ne zaman? 1000. yılın başında mı? 2000. yılın başında mı? 3000'de mi? Günün birinde gelecek. Gelecek ve İbrani geleneğinde olduğu gibi babasının, yani göksel tanrının sağ tarafına gelerek yargılama yetkisini kullanarak 7 iklim 4 bucaktan kendisine inananları toplayıp <clears throat> kıyamet gününü, yani mahşeri bir anlamda başlatacak ve sonlandıracak olan kişi olarak görülüyor. Zaten bugünkü Yeni Ahit adı verilen İncil'de bu şekilde biçimlenmiş. 27 bölüm oluşturulmuş. İlk 4'ü kilisenin kabul ettiği İncil'ler, yani resmi kilisenin. İlk üçü sinoptik, dördüncüsü apokaliptik, yani gizli, gizli anlamlı İncil. <clears throat> Sonralar biliyorsunuz diğerleri eleniyor. Hatta yasaklanıyor, yakılıyor, yok ediliyor. Neyse, oraya daha sonra geleceğiz, anlatacağız. Aralarında büyük bir çatışma var tabii. Bu ilk 300 yıl, yani İsa'nın dünyadan ayrılışından Hristiyanlığın özgürlük kazanacağı 4. yüzyıla kadar amansız bir çatışma var. Ve bir yerde bugünkü literalist, yani resmi kilisenin de dayanağı olmadığı için varlıklarını kolay devam ettirebiliyorlar. Çünkü imparatorlar ve idareciler bu literalistlere karşı ne kadar mesafeliyse bunlara karşı da o kadar mesafeliler. Fakat 4. yüzyıla gelip de ipleri ellerine aldıkları zaman bu resmi kilise taraftarları bir anda tabii tavır ve tutum değişiyor ve kendilerinden olmayan her görüşü, herkesi yok etmeye, ortadan kaldırmaya kalkıyorlar. Ve 4. yüzyılda da Mısır'daki Gnostik cemaatlerden birisi olan, ki bugün bilgisayarı, internet ortamını, sanal dünyayı ya da klasik kaynakları, kitapları inceleyin. Hiçbiri, bir tanesi bile Nag Hammadi cemaatinden, Nag Hammadi Gnostik topluluğundan bahsetmez. Böyle bir topluluk vardı. Bunlar yaşadılar. Belki yüzler, belki binlerce kişiden oluşan münzeviler ve seçkinler diye iki ana temel üzerinde inşa edilmiş bir gizli cemaat. Nag Hammadi bölgesinde yaşadılar. Kendilerince bir <clears throat> kilise demeyelim de topluluk oluşturdular.
Ruhban sınıfı olmadan, papazları ya da rahibeleri olmadan kardeşlik öğretisine dayalı eşitlikçi bir topluluk kurdular. Fakat her ne olduysa Mısır'da da Hristiyanlığın galip gelmesiyle, yani literalist resmi Hristiyanlığın galip gelmesiyle birlikte kaçtılar, öldürüldüler, yok edildiler ama son çare olarak bir grup papaz, papaz demeyelim de bir grup dini görevli ellerindeki belgeleri, yani üretmiş oldukları, yazmış oldukları gnostik edebiyat ürünlerini küplerin içine koyarak gömdüler. Ta ki 1945'e kadar bunlar gizli kaldı. Ve sonrasında iki kardeş Arap çobanın bunları tesadüfen bulmasıyla dünyada büyük yankılar uyandırdı ve çok çeşitli dillere çevrildi bunlar. Gnostik edebiyat ürünleri. Şimdi bu felsefe, bu dünya görüşü neyi amaçlıyor? Diyor ki evreni, dünyayı, kainatı, insanları, toplumu, kısacası her şeyi anlamada dinler ya da dini gelenekler yeterli değildir. Önemli olan, bahse konu olan sezgisel ilimdir. Yani irfandır. Bilgi irfanla tamamlanmalı ve irfana erilmelidir. Bu felsefe yüzyıllar boyu devam etmiş ve Anadolu coğrafyasında da Başköylü Seyit Hasan-ı Sani gibi, halk ozanlarından Aşık Sulari gibi, Aşık Daimi gibi kişilerin sözlerine, beyitlerine yansımıştır. Özür diliyorum. Bu sözlü gelenek toplumların, toplulukların bilincinde, bilinç altında yüzyıllar boyunca devam etmiştir ve yazılı gelenekten çok daha üstün ve köklü olduğunu ispatlamıştır. Şimdi belli başlı konulardan söz edelim. Ne diyor burada? Yine bu kalıp tanımlama içerisinde Hristiyanlık dogmatizmin bir türünü savunmuştur. Evet, doğru. Yani Orta Çağ'da da skolastisizm, Gnostisizm ise akılcılığı, tıpkı İslam'daki Mutezile görüşü gibi akılcılığı savunmuştur diyor.
Neyi savunuyor bu Gnostikler? Diyor ki yahu bu artık hiçbir şeye faydası olmayan görüşten vazgeçin. İnsanları skolastize etmeyin. İnsanları dondurmayın. Düşüncenin önünü açın. Özgür düşünsünler, üretsinler. Ama karşılarındaki grup buna şiddetle karşı çıkıyor. Çünkü bir sistem kurmuşlar. Tıpkı önderleri Paulus'un emrettiği gibi Roma ile uzlaşmışlar. Herhangi bir alıp verecekleri yok Roma'yla. Roma'ya itaat etmek koşuluyla bir teşkilat oluşturulması, dinsel piramit oluşturulması ve bunun en altında cahil, saf halk kitlelerinin olacağı, hemen onun üstünde beylerin, bazı yerel idarecilerin olacağı bir grup, onun üstünde papazlar, din adamları, kilise ve en üstte de hükümdarlar ve aristokratlar. Aşağı yukarı kabaca böyle bir sistem. Bu şekilde sınıflı, özellikle teolojik temelli sınıflardan oluşan bir toplumu zaten savunuyor bunlar. Ama karşılarındaki grup bir anlamda ya da genel anlamda komünel yaklaşıma sahip. Sosyolojik anlamda da zaten bakın bunun dayanaklarını ben kanıtlayabilirim. Komünel anlamda sınıfsız bir toplum öngörüyorlar o dönemde. Tabii üretim ilişkilerini ele alacak olursak o dönemdeki üretim ilişkilerini, teknolojik yoksunluğu, yani kısacası genel yaşantıyı göz önünde bulunduracak olursak böyle bir şey tabii mümkün değil. Yani zaten kaybetmeye mahkumdu Gnostikler. Çünkü yönetimle uzlaşmaları söz konusu değil. İmparatorlarla, onun altındaki idarecilerle, dahası yerel beylerle ve onlara zemin hazırlayan, onların bu yönetimini devam ettirmeleri için teolojik anlamda bir altyapı oluşturan, insanları ikna etmekle, kendilerine inandırmakla yükümlü kılan dinsel bir sınıf var, papazlar var, kilise var. Zaten kazanmaları çok olası değildi. Kaybettiler ama Peter Gandy'nin dediği gibi uzunca bir süre varlıklarını devam ettirdiler.
Mesela Mısır ve Suriye'de, dahası Anadolu'da 10. yüzyıllara kadar irili ufaklı Gnostik cemaatlerin varlığını devam ettirdiğini biliyoruz. Ve dahası bunlar şiddetle yok edildiği halde Avrupa'da varlıklarını sürdürüyorlar. Mesela Elazığ Palu'da, ki adı Paulos'tan gelir, diğer Paulos, yani Gnostik Paulos'tan gelir. Bir cemaat vardı, Pavlikanlar. Bunlar mağlup olduktan sonra bakıyorsunuz Bulgaristan'da, Romanya taraflarında Bogomilciler çıkıyor. Ve daha batıda Orta Avrupa ve Fransa'da Kataranlar ortaya çıkıyor. Ama hepsi şiddetle yok ediliyor. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. İslam dünyası en katı, en acımasız döneminde bile bu literalistlerin, yani resmi görüşçülerin, resmi görüş kilisenin yaptığı yok edici tavrı sergilemedi ya da sergilemekten bir şekilde imtina etti. Bunun en büyük kanıtı ne? Bakın onlarda yok. Koskoca Avrupa'yı inceleyin. Amerika'ya bakın. Amerika kıtasına küçük kayda bile alınmayacak, gizli saklı bir takım böyle çağdaş topluluklar görürsünüz. Yani Gnostik topluluklar. Ama İslam dünyasında, yani İslam coğrafyasında İsmailiye'den tutun da, yani Yedi İmamcılardan tutun da efendime söyleyeyim Yaresanilere, yine İran'daki bir grup. Ondan sonra Anadolu'da Bektaşilerden, Alevilerden tutun, efendime söyleyeyim diğer farklı gruplara kadar sayıları milyonlarla ifade edilen Gnostik cemaat ardılları hala devam ediyor. Peki ne oluyor? O dönemde bu dini erke boyun eğmiyorlar. Yani dini erk olmaksızın Gnostisizmi saf olarak devam ettirmek istiyorlar. İrfan görüşünü. Fakat mağlup olduktan sonra belirli başlı gruplar neyi tercih ediyor? Saklanma yolunu, takiye yolunu tercih ediyorlar. Tabii bunlar takiyecidir anlamında değil. İlginç bir takiye felsefesi var tabii. Girdikleri dini, yani dahil oldukları dini, o dinin ilk mensupları ya da iktidari mensuplarından daha fazla savunmak, daha fazla özümsemek. Fakat Belli başlı felsefi görüşlerde, felsefi konularda onun ilkelerini inkar etmek ya da ilkelerine karşıt ilkeler prensibi, ilkeler zinciri ortaya koymak. Bunu görüyoruz yakinen bu cemaatleri, bu toplulukları incelediğimiz zaman birçoğunu görüyoruz. Yeri gelince bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi efendim bir diğer konu 1945 yılında evet bu keşif sağlandı dedik ama literalist kilise başta merkezi kilise, Roma'daki kilise olmak üzere Moskova'dan tutun da İstanbul'a kadar diğer gruplar tabi bunun yayılmaması için, bunun duyulmaması için ellerinden geleni yapsalar da çabaları sonuçsuz kalıyor. Bir şekilde bu değişik dillere çevrilerek bu kaynaklar bütün dünyada duyuruluyor. Bahsettiğim gibi Mecdelli Meryem'in İncil'i, Hakikatler Kitabı, Pistis Sofya, Thomas'ın Müjdesi gibi ki Thomas'ın Müjdesi hepsinden öncedir. Yani Gnostisizmin manifestosudur adeta. Ve resmi dört İncil'e adeta bir meydan okumadır. Ki o dönemde henüz onlar yazılmamıştı. Zaten en çok dert ettikleri, en çok sorun ettikleri de Thomas'ın Müjdesi'dir. Thomas'ın İncil'idir. Çeşitli şeyler söylemişlerdir. Efendim bunlar derlemedir. Kilisenin, resmi kilisenin İncil'lerinden alınmıştır falan filan. Ama bunların tabii bir hükmü yok. Bilgisayar ortamında yapılan taramalarda da böyle bir şeyin mümkün olmadığı, yazım dilinin bile farklı olduğu, kelime dizimi, sentaks, uyum bakımından böyle bir şeyin mümkün olmayacağı zaten kanıtlandı. Şimdi Gnostisizmin ilkeleri, irfancılığın ilkelerinden bahsedelim. <clears throat> Hakikatlere ulaşabilmede dinler yetersizdir. Bu şu anlama gelmiyor. Yani dini ahlak ve kaideleri inkar edelim, ibahacı olalım anlamına gelmiyor. Evet bunlar vardır ama diyor, bunların da ötesine diyor, hakikat makamına varabilmek için hani Alevi Bektaşilikte dahası Melamiye'de vardır ya, şeriat, tarikat, hakikat ve marifet ya da daha doğru dizinle şeriat, tarikat, marifet ve hakikat basamaklarından sonra ancak ilahi bilgiye yani irfana varılabilir görüşü burada zaten dile getirilmiş.
İkinci olarak hakiki bilgiler, yani hakikate ait ya da hakikate yakın bilgiler ancak ruhsal ve psişik gelişim yoluyla edinilebilir. Zaten bunu az önce uzun uzadıya anlattık. Ruhun ölümsüzlüğüne inanıyorlar. Fakat insan bedenini ruhun hapishanesi olarak görüyorlar. Zaten bu Yahuda İncil'de o yüzden yazılıyor. Yani İsa'nın dünyaya geldiğini fakat bedenini Yahuda'yı görevlendirmek suretiyle bizzat kendisinin ortadan kaldırttığını iddia eden oldukça ileri bir görüşe sahip ki bu resmi kiliseyi çıldırtacak bir görüş. Yani mümkün değil onlara göre böyle bir şey. Fakat bu iddia ediliyor. Tabii ki hakikat algıları farklı. Gerçek dünyanın ruhsal dünya olduğu, fiziksel dünyanın bir yanılsama olduğu iddia ediliyor, dile getiriliyor. Ve bir dualizm ilkesi var. Dualizm ilkesi. Biliyorsunuz tek tanrılı dinler bunu Tanrı şeytan ikilemiyle, Tanrı iblis ikilemiyle çözmüş durumdalar. Tek mutlak yaratıcı fakat bunun altında ona itaat eden, itaat etmek zorunda kalan ve bizzat onun tarafından yaratılmış olan her ne olmuşsa ona isyanı nedeniyle cezalandırılan fakat cezası kıyamete kadar ertelenmiş olan bir iblis anlayışıyla literalist dinler, yani tek tanrıcılar zaten bunu bu şekilde çözmüş durumdalar. Ama Gnostiklerin dualitesinde <clears throat> Tanrı ve iblis algısı farklıdır. Tanrı mutlak iyidir ve iblis kesinlikle onun varlık alanının dışındadır. Zaten ona demorg diyorlar. Ve kesinlikle birbirinden ayırt ediyorlar. Katı bir dualiteden bahsediyorlar. Bu yönüyle de literalistler tarafından iki tanrıcı olmakla suçlanıyorlar. Fakat literalistlerin düştüğü çukur mu diyelim artık, açmaz mı diyelim, her ne dersek diyelim. Onların düştüğü büyük açmaz da şu, teslis itikadını geliştirmeleri. Tabii Musevilikte ve İslam'da bu yok ama resmi Hristiyanlık sırf bu karşıtları galebe çalmak için daha çok Yahudi karşıtlarının, yani Yahudiliğin içinden gelen ve İsevi öğretiye karşı duran Ferisilerin, Sadukilerin karşıtlığını, yani iki Yahudi mezhebinin kıyasıya düşmanlığını kırabilmek için kefaret öğretisini ve teslisi öne sürmüştür ki teslis açıkça birden fazla tanrının ifası ya da iması anlamına geliyor. Ki biliyorsunuz İslam'ın ya da Müslümanların da bu konudaki savları bu. Yani tek ve mutlak Tanrı'nın ya da tek ve mutlak olan Allah'ın ortakları olamaz. Bu yolla literalist Hristiyanlık ortaklar öne sürmüştür gibi bir iddiası var. Tabi bunlar tartışılacak, konuşulacak. Bunun yanında bir görüş daha var. Gnostisizmin ilkeleri arasında ruhsal gelişim yolunda en önemli bilgi kaynaklarından biri, ruhsal alemden ruhsal irtibatlara alınabilecek yüksek bilgiler içeren tebliğlerdir diyor. Bunlar seçkinler tarafından yapılır. Bakın işte bu iplerin koptuğu an. <clears throat> Seçkinler. Yani herhangi bir tarafından görevlendirilmiş olmayan, yani bu bahsettiğimiz ruhbaniyet piramidinin dışında olan münzevilerden ancak ve ancak ilimleriyle, irfani ilimlerini ispat ederek ayrılan, kendilerini gösteren, dünyevi zevklerden, dünyevi uğraşlardan uzaklaşmış, fakat aynı zamanda münzevilerin imdada erdiği, medet bulduğu, tabiri caizse şefkat ve şefaat bulduğu kişiler bunlar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bu ikili yapılanma nerede var? Bir düşünelim. Anadolu coğrafyasında çoğunlukla din adamı gibi olarak algılanan Alevi Bektaşi pirleri. Yani babaganlar ve dedekanlar. Buradaki yapılanmanın günümüze yansıyan devamı. Bu çeralık toplamaktan tutun da, çeralığın amacı farklı, da görece daha zengin olan, özür dilerim, taliplerden ya da köylerden toplananlar fakirlere dağıtılıyor ve bir şekilde sosyal dayanışma örgütlenmesi kuruluyor. Bundan 3000 yıl önce de böyleydi. 2000 yıl öncesindeki Mısır'ın da Nag Hammadi cemaatinde de şüphesiz böyleydi. Bu seçkinler, yani akıl ve irfanda ileriye varmış olan kişiler münzeviler tarafından, yani yola yeni girmiş olanlar tarafından saygıyla kabul ediliyorlardı. Ve sorgusuz her kimse elinde ne varsa bu seçkinlere veriyordu. Az önceki yaptığım kıyas doğrudur. Yani bu batini cemaatlerde Aleviler, Bektaşiler gibi, Alevi Bektaşiler gibi bu pirlere, mürşitlere verilen çeralıklar ne yapılıyor? Bir şekilde yoksullara, kendinden daha yoksul olana gönderilmesi, iletilmesi için veriliyor. Ki bu tamamen Gnostisizmin o dönemden kalan bir örgütlenmedir. Ve bugüne kadar gelebilmiştir. Tabii doğduğu coğrafyada yaşamasa da farklı bir şekilde diğer coğrafyalarda bugün hala yaşıyor, yaşamaktadır. Evet. Sonraki videolarımızda Gnostisizmin batinilik ve ezoterizm adları altında dinlere nasıl tenasüh ettiğini, dinlerin içinde nasıl var olduğunu, nasıl yaşadığını, bazılarının bugüne nasıl gelebildiğini tarihsel süreç içerisinde ele alacağız, değerlendireceğiz. Özellikle genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Biz bunları bilmiyoruz, öğrenmedik. Ya da bir tanesinin dediği gibi tarih bölümünün sonuna geldim. Ama abi ben bunları öğrenmedim. Yok efendim felsefe okuyorum, duymadım, öğrenmedim. Öğretilmez. Siz öğreneceksiniz, siz araştıracaksınız. Çünkü dünyanın her yerinde böyle. Bu tür öğretiler, bilimler genel eğitim taslağının içerisinde kaybolup gidiyor. Bunları açığa çıkaracak olan sizlersiniz genç arkadaşlar. Onun için kanalımı yakından takip etmenizi öneririm. Çünkü genel eğitim öğretim sistemi içerisinde tüm dünyayı kastediyorum. Bunların verildiği bir ekol yok. Eğitim ekolü, eğitim kurumu yok. Bunları tamamen kendi çabalarınızla, merakınızla öğreneceksiniz ve sizlere çok şey kazandıracak. Bundan emin olun. Hangi branş, hangi alan olursa olsun çok şey kazanacağınızdan emin olarak hareket edin. Araştırın, sorgulayın. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.